Baba yüzüm gözüm un. Şöyle biraz daha süreyim. Un.
Ben seni temizlemeyeceğim.
Niye? Niye anne?
Ama bırak, yapma.
Un. Anne ne olacak? Baba baksana halime. Ha, ağlıyor nefeste.
Baba ağlasın, elektrik çarpmasından iyidir.
Nefes süpürgeyi şey yapıyordu. Süpürgeye elektrik çarpacaktı. Çalıştırdı. Prize mi dokundu anne?
Evet anneciğim, korktum.
Allah'ım yarabbim. Bye bye. Görüşürüz.
Tamam hadi.
Evet baba, biz çiğ börek yapıyoruz. Benim yaptım. Daha bir sürü yaptım bu arada baba. Bak. Şöyle bir çiğ börek. Şimdi anneme vereceğim buzlukta biraz, dolapta işte şu olsun.
Bitirdin mi?
Böyle şöyle bir halde.
Aferin kızıma.
Ama daha büyük yaptım yani. Öyle küçük deme hepsine. Ama sana vereceğim tabakta. Kimse yiyemez benim böreğimden. Ay tamam mı kız? Kız kızı bay bay baba. Evet arkadaşlar, bugün ben hamur açıyorum. Nefes de dün açmıştı. Evet arkadaşlar, bugün hamur açıyoruz. Aç kardeşim. Şu un dökelim biraz.
Valla ben bilmiyorum bunlarla nasıl yapacağım.
Babiş bu kadar dolma yaptım. Annem bir tane daha yaptı. Yapmıştı. Biraz daha yapıyor. Benim bu kadar daha çok yapacağım. Şu biraz yamulmuş ama. Bir şey olmaz. Şöyle. Yaprak bitti. Gördüğün gibi bu da su. Şöyle daha yapacağım yani. Alayım biraz.
<laughs> Yalnız Güneş, gerçekten seni tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel sardın. Biraz daha sıkı sar annem.
Sarmamı çekamam.
Çekiyorum. Aferin benim prensesime. Ay senin küçük parmaklarını yerim ben. <laughs>
Aşçı iş başında sarma sarıyor.